Şimdi bu soruyu yapalım arkadaşlar. Burada kalemi alalım şimdi. Eksi AB eksi 2B'yi aynen yazdım. Artı BC de duruyor. Artı BC. Şimdi bu tip sorularda en içeriden başlayacağız. Bakın A duruyor. Bu eksi B'yi içeri dağıtacağım. Eksi BA artı BC artı 4B eksi 2B de orada duruyor. Şimdi bundan sonra eksi AB eksi 2B artı BC eksi, şimdi burada düzenleyebileceğimiz bir şeyler var mı ona bakıyorum. Yok. Bu eksiği dağıtıyorum. Şimdi eksiği dağıtınca eksi A artı BA eksi BC eksi 4B eksi ile eksinin çarpımı artı 2B. Şimdi bunları düzenlersek bakınız. Eksi AB ile artı AB birbirini nötrledi. Gitti. Burada eksi 2B ile artı 2B de birbirini götürecek. BC ile de eksi BC gidecek. Şimdi ne kaldı? Burada görüyorsunuz bakın eksi A eksi 4B. Evet, cevap eksi A eksi 4B'dir arkadaşlar.